Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi Alman ekibi Stuttgart'ın kaptanlığını yapan Atakan Karazor ile ilgili yürüttüğü çalışmalar sonucunda oyuncunun milli takıma seçim uygunluğunu sağladı. Sabah gazetesinde yer alan habere göre 27 yaşındaki futbolcunun vatandaşlık işlemlerine dair prosedürler bu ay içerisinde tamamlandı. Tecrübeli orta saha oyuncusu artık A milli takım teknik direktörü Montella'nın tercih etmesi halinde ay yıldızlı formayı giyebilecek. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e karşı etkili bir performans gösteren 1.91 boyundaki ön libero oyuncusu dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. İtalyan teknik adam ve ekibinin Atakan'ı yakından takip ettiği belirtildi. Stuttgart formasıyla geçtiğimiz sezon 37 maçta 4 asistlik performans sergileyen 27 yaşındaki futbolcu bu sezon ise 6 maçta sahaya çıkarken 1 gol kaydetti. Alman ekibiyle 2028'e kadar sözleşmesi bulunan Atakan Karazor'un güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro olarak gösteriliyor. Atakan Karazor kadroya davet edilmesi halinde A milli takımın Ekim ayında oynayacağı Karadağ ve İzlanda karşılaşmalarında forma giyebilecek.